Sefa geldin ey dost, bağının sümbülü. Sefa geldin ey dost, bağının sümbülü. Hoş geldin efendim, hane sizindir. Şen olsun meclisin, gülü nergizi. Hoş geldin efendim, hane sizindir. Şen olsun meclisin, gülü nergizi. Hoş geldin sultanım, hane sizindir. Misafire yer ver köşe başından. Misafire yer ver köşe başından. Üzerini giydir hak kumaşından. Hızır'la İlyas'ın yedir aşından. Hoş geldin efendim, hane sizindir. Misafirin gönlü Allah'ın tahtı. Misafirin gönlü Allah'ın tahtı. Misafir sevenin şen olsun bahtı. Yollarını gözlerim ikindi vakti. Hoş geldin efendim, hane sizindir. Yollarını gözlerim ikindi vakti. Hoş geldin sultanım, hane sizindir.